Seri katiller. Ne diyorlardı? Yakalanmak isterler. Otur bekle bakalım. Belki gelir.
Haklısın. Ama benim dediğim gibi ise bu adam durmaz. Bir sonraki kurbanın kim olacağı da belli olmaz.
Ne oluyor lan?
O zaman yeni başlıyoruz demektir.
Ortalık çok fena karışacak Şehsuvar.
Çünkü senin gibi biriyle görüştüğümün görülmesini bırak. Duyulmasından bile imtina ederim. İmtina.
Ben Halit abinin katilini bulana kadar ölmeyeceksin oğlum. Yasaklıyorum lan sana ölmeyi.
Ne yapayım yani? Ne öneriyorsun bana?
Senden beklenmeyeni yap. Kardeş.